Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bugünkü videomuzun konusu Mia. Mia'nın fal etkinliği geldi. Şöyle göstereyim. Bu etkinlik başladı başlayalı ben hiç paralı paket alıp da Mia'ya basmadım. Bir şeye basılacaksa o Mia'ya basılacaktır. Yani para olarak basılacaktır. Ben de o şekilde yapacağım. Bakalım abi. Burak Hoca'nın bir taktiği vardı. Bir totemi vardı. Onu da deneyeceğim. Görelim bakalım nasıl olacak dostlar. Şu paketi alacağım. 90 tane zımbırtı veren paket var ya. 399 liralık. O paketi almak için ne yapacağım dostlar? Daha ucuz fiyata satın almak için dijipin.com'a gideceğim tabii ki. Siz de Dijipin'e girip oyun içi mesela 400 liraya almaktansa şu şekilde 400 liralık paket hangisi abi? 360 liraya alırım. 40 lira kârdayım şu anda. Hemen sepete ekle diyorum abi. Buradan bizden oyuncu kimliği istiyor dostlar. Hemen oyuncu kimliğimizi şöyle alalım. Kopyaladım. Yapıştırdım abi. Bas ulan. Bundan sonra böyle abi. Kupon. Kupon kısmı hala duruyorsa Mehmet Arı. Siz de eğer paket alacaksanız indirim kodu geçerli. Kaç liraydı abi? 345 liraya düştü. Yani 400 liradan 345 liraya düşürdüm. Neredeyse 50-55 liralık kârdayım şu anda. Eğer siz de oyuna paket alacaksanız bu şekilde yapıp daha uygun fiyata satın alabilirsiniz. Link bu videonun açıklama kısmında bulunan link var. Oradan kaydolursanız şu indirim kodundan falan da yararlanabilirsiniz. Keza çekilişlerimiz oluyor. Ondan da yararlanırsınız. Bu şekilde dostlar alışverişi tamamla diyorum. Ben cüzdanımdan kullanacağım. Şuradan sözleşmeyi kabul et. Alışverişi tamamla abi. Tamam. Siparişinizi oluşturduk. Alışverişiniz tamam. Zart zurt. Oyunumuza girelim. Hemen buradan Ahmosemiz merhabalar. Şuradan şuna bir tamam. Sistem kısmına düşecek birazdan. O düşene kadar ben ne yapıyordum abi? Şuradan Azrail gelmişti. Azrail'i alıyorum biraz. Mia'ya hiç pahalı paket kullanmadım. O yüzden biraz afallayabilirim. Bünyem kaldırmıyor yani. Pahalı paketleri bünyem kaldırmıyor. Gönder ya şu şekilde. Normalde şey gönderecektim de. Bu şekilde gönderelim. Dostlar bu bizim çekiliş videomuz olacak. Çekilişimiz nasıl olacak? Yine Dijipin üzerinden çekiliş oluşturacağım ben. Siz bu videoyu izlerken çekiliş oluşmuş olur dostlar. Buradan benim hesabıma girdiğinizde çekilişler kısmı var. Çekilişler kısmına bakacaksınız. 10 kişiye şöyle göstereyim. Kazanan 10 kişiye şu paket var ya 499 Frost Stars. 200 lira değerindeki paket. Yani 200 liralık paketleri satın alabilirsiniz oyunda. O da neye denk geliyor işte 200 liralık paketler. Temel paket zaten. Şunlar mesela. Zanaatkar. İşte şu, şunlar, şu yani. Sonra işte burada haftalık avantaj paketleri var. Şu. Bayağı güzel şef donanımları geliyor bundan. Bunu alabilirsiniz. Öyle yani 10 kişiye onu vereceğiz. Pazar günü çekiliş başlayacak. Önümüzdeki pazara kadar devam edecek. Önümüzdeki pazar saat 23'te, akşam 23'te çekiliş. Sistem zaten otomatik olarak katılımcıları belirliyor. Ona göre siz de katılırsınız. Direkt hesabınıza yükleniyor zaten. Onunla 400 Brawl Stars'lık bakiye yükleniyor. Onu da isterseniz siz PUBG'ye de harcayabilirsiniz veya şöyle göstereyim. İşte PUBG'ye, Valorant'a, Metin 2 oynuyorsanız Metin 2'ye, LoL'e, şuna buna her şeyi harcayabilirsiniz. Yani Whiteout Survival oynuyorsanız 499 Frost Stars da alabilirsiniz. O size kalmış. Şimdi paketimiz geldi abi. Şöyle paket satın al diyor. 999 Frost Stars kullan dedim. Ama hemen fala gelelim abi. Şuradan şuna gelelim. Aha da bu paket abi. Bak direkt zaten çıkıyor. 999 Frost Stars'ta kullanılsın diye kullandık abi. 90 tanemiz geldi. 5000 tane de elmasımız geldi. Hemen falımıza geçelim. Falımızda hasret var. Ayrılık var Miyacım. Demedin mi? Şimdi Burak Hoca'dan yanlış anlamadıysam şöyle bir totemi var. Şöyle üstünde gezdiriyorum diyor önce. Ya ne alakası bilmiyorum da. <laughs> Bas lan. 2x geldi tamam. Abi bir kere denk gel ya. Hah. Tamam. Helal kız sana Mia. Ver bana Mia'cığım ver. Ya o bir de ne yapıyordu? Şunu bir alayım ben. 5 tane buradan geldi. Hadi dostum. Oo. Tek atış abi, tek atış. <laughs>
Vay amına koyayım.
Bunlar ne güzel basarım ki ben şimdi. 18 tane de şey geldi. Vermeyeceğim. Hadi bir tek atış daha. Hadi oğlum. Hadi oğlum kemik. <laughs> Oğlum kanalda kapatmasınlar. Twitch'te kapattılar gibi. Aynısından çıkmaz. Tüh, Allah belanı versin. Oğlum en sonuncudan mı sakladınız lan?
Yazık kafana.
Vay arkadaş, bitirdik şeyi lan. Şundaymış baksana. <laughs> Günlük görevlerden neyimiz kaldı ki? Kutup dehşeti arena. Arenayı yaparız ya, arenada sıkıntı yok. Hemen hızlı hızlı yapıp bitirelim. Abi ne güzel tek atmıştık ya. Tüh. Arenayı hızlı yapmak isterseniz böyle geri tuşuna basıp direkt sonuçlandırıyor şöyle. Şu şekilde pause deyip geri, geri çekiliyorsunuz. Zafer. Eğer bilmeyen varsa birçoğunuz biliyordur büyük ihtimalle. Dostlar şu anda videoyu beğenip kanala abone olalım. Şu anda izliyorsun hala abone olmamışsındır. Abone olmayan kişi sana söylüyorum. Hemen tık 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 abone oluyorsun. Daha fazla bu tarz videoları görmek isterseniz ve çekilişlerimize katılmak isterseniz dostlar. Çekilişte zaten abonelik şartı var. Güven var. O Greg var. Burayı alamayız belki. Bakalım. Neyse o maçı izleyelim ya. Merak ettim. Reisler var karşı tarafta. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Alamadık lan. Bir yer değiştirme yapsam alırım orayı ha. Ama bitti. Tamam abi, buradan bir fal zımbırtısı vereceğin bana. Vermedin her zamanki gibi. Yani başka yapacak bir şey yok. Bina yükseltme. Şu kaynaklar zaten geliyor. İttifak harekat etkinliği vardı. Şu şekilde. Oradan kaynağı seçtim ben. Kaynaklar geliyor da. Şuna bir yandan Greklerimizi toplayalım abi. Baksana Mehmet Aga ateş kristali 30'u 130'u bir fal seansında aldı. Mia ile seans yapmak bizim işimiz abi.
Siktir lan.
Yani oyunla alakalı. Fal jetonu alındı. Alınır abi, alınır. Ama çabuk bitti ya. Ne ara bitti abi ya. Mia sen bari yapma, gözünü seveyim. Yani oyuna az para yatırıyorsanız şansa dayalı paketleri kesinlikle almayın. Şu anda gördüğünüz gibi. Bir tane daha bassam şuradaki sandığın birini daha alacaktım. 170 sandık. 100 tane ateş kristali veriyormuş abi. Baksana en sonuncu ya. En sonuncu ya. Vallahi var ya, şeytan diyor şunu da al. Bas diyor. Basmayacağım onu. Onun yerine haftalık avantaj paketi var, onu alırım. Daha iyi abi. Zaten şuna bastım mıydı 130 alacağım. Günlük görevden. Direkt gelecek. En sonuncuyu nasıl seçtim abi? Ne pis şansım var benim ya. Şunları bir toplayalım abi. Mesela şu paket de oldukça güzel. 29 liraydı bu. 39 liraya geldi. Giriş yap kazan var ya. Alıyorsunuz abi 40 liraya. Şunlar günlük geliyor size. Giriş yap kazan. Yani çok az ama parası da uygun fiyatı. Reis sen gelme. O yatır diyor. Şurada bir muhabbetimiz var. Şunu bir alalım abi biz. Şuradan şef enerjisini göndereceğiz. Çevrim içi ödül al. Alırız kardeş. 8 olmuş. Onu bugün alırım zaten. Şu ne? İnşaat yoluyla 1000 güç yükselt. O zor ya. Onu ne yapacağız ki abi? Bak bunu da alabilirim ha. Benim hiç intikalim olmadı abi. Ama sevdiğim intikal değil. Nasıl vuruyor acaba bu? 50 ateş kristali, 25 tane VIP veriyor. 250 bin elmas alırsak tamam. Şunlar zaten vızırtı. Abi ver şurada mesela 100 tane şundan ver ya. Ulan adam burada 30 bin elmasa kaç lira para harcayacak ya. Bak 2500'e 200 lira veriyor. Bu gitgide artacaktır büyük ihtimal. Bilmem vallahi dostlar. Şu güzel çıktı ama ha. Tek seferde diğeri zorladı bizi. Bir tek atar mıyız dedim de atamadık. O şimdi çok uzaklarda, yok hayatımda, ah rüyalarımda. Sen hiç sevdin mi? Hiç sevildin mi? Gençler bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. İzleyen tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şurada burada boşta duruyor ya. Bunu bir dalsam mı ki ben? Limitim dolaşmış. Öyle yani dostlar. Kaç dakika olmuş? Bakalım 13 dakika olmuş. Bunu biraz kessem kırpsam 10 dakikaya düşer. Bu da benim kale görünümüm. <laughs> Şeyde sıralamaya girerseniz şu İttifak Şampiyonası var ya. Sıralamaya girince herhalde değil mi? Öyle hatırlıyorum ben. Bu görünüm geliyor. Süreli ama. 12 gün müydü 14 gün müydü öyle bir şeydi ya.
Unuttum. Ben katılmamış mıyım? Deme, katıldıydım. Ha, burada. 2413. Buraya katılırken, katılmadan önce, eğer bilmeyenler için anlatıyorum. Bilenler zaten biliyordur da. Katılmadan önce dostlar, şuradan bonuslara gelip konuşlandırma kapasitesini açıyorsunuz. Eğer varsa elmasınız %20'yi açın, daha iyi. Yani daha fazla asker. Tek seferde gönderdiğiniz asker var ya, onu artırıyor. Atıyorum 124 ise 150'ye 160'a çıkartıyor. Tam sayısını hatırlamıyorum. İşte buradan bonus açabilirsiniz. Şu bonuslardan elmasınız varsa. Evcil hayvanlara gelip kuşu açın. Leoparı açın. Aslanı açın. Sonrasında buraya gelin gençler. İttifak şampiyonasından girip buradan askerleri güncelle deyin. Askerleri güncelledikten sonra bir daha asker güncelle demeyeceksiniz. Atıyorum o bonusların süresi atıyorum 5 dakika falandır. O 5 dakika içinde buradan güncelle diyeceksiniz. Gücünüz benimki kaç daha burada? Şurada mıyım ben? Gücümüz normalde 1900'te. Bu bonusları açtığımız için 2500'e çıkıyor güç. 5 dakika sonra o gücün etkisi kaybolduktan sonra bile dahi burada 2500 olarak devam ediyor. Ama güncellerseniz bonusların gücü bittikten sonra, yani efekti bittikten sonra güncellerseniz yine eski gücüne düşüyor. 1900'e düşüyor. O işi yaptıktan sonra kesinlikle güncellemeyeceksiniz. Buradan 2500 olarak katılıp kazanacaksınız dostlar. Kazanmak bizim işimiz biliyorsunuz. Bu etkinlik oldukça güzel. Bayağı bir size şu puan şeyden veriyor. Rozetten veriyor. Rozette de işte şef donanımı, tasarım planı. Ondan sonra şu evcil hayvanları yükseltmek için kullanılıyor serum. Bu da çok zor bulunuyor. Bunu alabilirsiniz. Şunlara falan kesinlikle puan vermeyin. Belki şuna verilebilir ama 2500 zor. Vermeseniz daha iyi. Bir şekilde geliyor. Şuna da vermeyin. Bu kutup dehşeti alırsanız oradan yavaş yavaş birikiyor. Veya direkt seferberliklere katılsanız dahi geliyor. Siz bunu burada alacaksınız. Şunlar şu. Şunlar şu. Cila özütü, belli bir süre cila özütüyle şuna basıyorsunuz şef donanımını. Sonra bunlar duruyor. Sadece tasarım planına geçiyor. Bunlar elinizde birikiyor. Bunları harcamayın. İleride lazım olacak. Daha ileride üçünü birden basıyorsunuz. Şu anda benim yaptığım gibi. Şu şekilde. Üçünü de kullanıyorsunuz dostlar. Bu şekilde gidiyor. Ta ki şu kırmızılara kadar. Kırmızılarda da ay amberi mi? Ay amberi diye bir materyal daha geliyor. Onu da üretmek için tasarım planını falan dönüştürüyorsunuz. Bayağı bir emek isteyen bir şey o. Basmak oldukça zor. Bir de burada ay amberi çıkıyor. Şurada dönüştürme zımbırtısı çıkıyor. Şundan, şunun gibi. Şu dönüşüm var ya. İşte buraya tasarım planını koyuyorsunuz. Atıyorum kaç tane istiyorum tam bilmiyorum da. 1 ile 3 arasında bir ay amberi geliyor. Dönüştür dediğinizde dönüştürüyorsunuz. O şekilde basıyorsunuz dostlar. Oldukça zor yani. Bizlik değil. O bizlik değil. <laughs> Yine de para basarım alırım diyorsanız Dijipin'e girip daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. Neyse, çok konuştum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz şanssızdı. İyi başladık, kötü bitti. Mia'ya da para basmadık demedik abi. Yedireceksek Mia'ya yedirelim. Çekilişimizi unutmayın. Pazar günü başlayacak. Önümüzdeki pazar günü. O yüzden şu an bu videonun altındaki linkten tıklayıp siteye kaydolun. Beni takip edin oradaki hesabımdan. Ben zaten Etkinlik başladı diye Discord'da veya buralarda duyururum. Direkt girip katılabilirsiniz. Katılım oldukça kolay. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bir siteye kaydoluyorsunuz. Yoksa katılım olmuyor. Benim referans linkimden kaydolup da benim oluşturduğum çekilişe katılmazsanız, yani direkt girip de katılırsanız kazanamıyorsunuz. Katılabiliyorsunuz ama size çıkmıyor. Öyle diyeyim. Yani sistem onu referans linkine göre belirliyor. Pakette satın almak isterseniz yine Dijipin'i kullanabilirsiniz dostlar. Bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.